Takdim eder. Böyle güzel, sayısız ödüllerle. Evet. Ödülünü vermek üzere Bursa Unesco Derneği Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın İlker Özaslan'ı sahneye davet ediyorum.
Değerli başkanlarım, değerli protokol. Öncelikle ben de çok mutluyum. 101. yılda aranızda bulunduğum için. Biraz önce Necmi Hoca'yı aradım. Necmi Hoca şu an Roma'da Kolezyum'da 5 Nisan'a kadar sürecek olan Göbeklitepe sergisinin açılışı var. İtalyan Bakan ve bizim bakanımızla birlikte. Belki biraz ilerleyen saatlerde yeniden görüşebilirsek bunu söyleyecek. Bu arada Bursa Unesco Derneği'nin İstanbul temsilcisi olarak, yani ödül veren tarafta, aynı zamanda da ben Karahantepe Araştırmalarını Destekleme Derneği'nin genel sekreteriyim. Ödül alan tarafta bulunmanın da mutluluğunu yaşıyorum. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyet'in temellerini oluştururken bunun en önemli taşlarından birisinin de tarih ve arkeoloji üzerine kurulu olacağını biliyordu. Onun için de arkeolojiden elini hiç çekmedi. Alakasını hep sürdürdü. Ve veciz sözlerinde toprağın üstündekinle ne kadar ilgileniyorsak altındaki de bizim için o kadar değerlidir sözlerini söyledi. Tabii ki bu miraslar hepimize ait. Yani sadece arkeologların, bakanlığın değil, bizim gibi derneklerin de tapusunda değil. Hepimize ait. Biz bu dernekte bunları ileriye götürmeye çalışıyoruz. İnşallah çok güzel sonuçlara da hep beraber erişeceğiz. Hocamızın ödülü için ayrıca çok teşekkür ediyorum onun namına. Hepinizi en derin saygılarımla, sevgilerimle selamlıyorum.
Tekrar teşekkür ediyoruz.